Her kavgam gecesi rüyamda, geleceğin büyük ülkesinde kavga etmeyen çocuklar gördüm. Rabbim bilir, dinim devletim, bayrağım, ülküm için geçti. Yine bir Kasım günüydü. Bir hurda yığınında buldular beni. Senelerdir horozlanan tetikler, öldükten sonra vurdular beni. Reisini dinlersen, reisini dinlersen, yarım kalmamalı hayallerimizin gerçeğe hicreti. Koy düşmanlar ellerini zillesinler. Anlatmaktan ötesi düşer sana Haluk. Bırak beni, bırak beni, bırak beni eşkıya bilsinler.